Merhaba arkadaşlar, ben Ata ve bugün sizinle Minecraft'ta modlu bir survival serisine başlayacağız ve başlayalım. Evet, öncelikle modpack olarak bir channel, BFChickenGamers biliyorsunuzdur. Orada Berkcan abinin kullandığı modpack'i, ya daha doğrusu onun modlarını kurdum diyebilirim. Sonra atalım. Olabildiğince devam ettireceğim. İlerlemeye çalışacağım. O Industrial Craft tanıtımında yaptığım şeyleri göstereceğim. Farklı modların da belki başlarsak o modlara tanıtımlarını yapacağım. Evet, ilk bölümü de başlayalım. Bu arada 16.43. Tamam. Başlayalım. Şimdi bir tane daha koyun kessem benim için kâr aslında, bir dakika. İnşallah mikrofon sorun değildir ya. Ops ops. Ben yine de bir kontrol edeyim. Tamam. Öncelikle hemen bir klasik başlangıç. Güzel, evet, mağara var. Ben şurayı şöyle bir gereksiz bir şekilde işaretleyeyim çünkü başlangıç noktam burası değildi. Jungle'da doğdum. Çok abartmaya gerek yok ama böyle yapsak da olur. Tamam. Şimdi bir saniye, hemen burayı diye kaydedeyim. Seed güzel ya. Güzel bir seed var. Neyse, evet. Şimdi bu odunları şimdi bir harcamayayım ben. Şunlardan yapayım aletlerimi. Bu arada rubber ağacı var. Oh yeah. Tamam. Diyorsun. Kakao. Diyorsun, diyorsun, diyorsun. Tamam. Evet. Bu arada kanala olan ilgi için teşekkür ediyoruz. En son ben video çekerken 167 subscribe olmuştu. Yaklaşık 200'e doğru gidiyoruz. Muhtemelen 200'de çekiliş yapacağız. Dım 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 dım. Tek başına video çekince de konuşacak bir şey olmuyor ya. Ağaç ağaç. Fazla abartmayacağım ama olabildiğince de keseyim de. Direkt cave'e ineceğim çünkü. Cave'de pek zorlanmayayım. Ops. Asla altını kazma. Never dig your down. Evet. Çok koyun varmış ya. Başka zaman koyun bulunmaz. Şimdi daha ilk başta koyun var. Evet, neyse. Şimdi 11 tane, ben bunların hepsini dönüştürsem 44 tane yeter yani. Evet, yeter. Tamam, dur şimdi. Ben direkt şu mağaradan dalacağım. Kömür de gördüm. Çok iyi.
Evet ama ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Öncelikle peaceful almak istiyorum. Gerçekten uğraşamayacağım. Şimdi videoda sürekli ölürsem rage kaç nokta kaçmış bu? Neyse. Evet, rage quit yapma imkanım var. Bu arada yaklaşık şu an saat 4.30, yaklaşık 2'den beri bir mod, güzel bir mod pack bulmak için uğraşıyordum internetten. En sonunda Berkcan abininkini aldım. Çünkü iki tane buldum. Gayet güzel, bir tanesi Türk yapımıydı ama garip biraz sorun çıktı. Onun için evet, şimdi hemen tamamdır. Evet. Tin. Tin mi? Evet. Tin galiba şu an bu 1.4.7 olması lazım. 6 veya. Ama Tin daha sonralarda galiba 1.5.2'den sonra şey oldu. Daha alt seviyelerde, hani tıpkı Gold veya Redstone gibi alt seviyelerde çıkmaya başladı veya çok az çıkmaya başladı. İkisinden biri. Evet. Bu arada biliyorsunuz Copper ve Tin Industrial Craft'ın eklediği madenler. Evet, hemen şimdi şöyle bir ilk torcumuzu yapalım. Evet, hemen bir kılıç çok belki lazım olmaz ama. Evet, tamam, şimdi bunlar neydi ya? Ha. Bir dakika ya, bunlar ne işe yarıyormuş? Yürü git. Tamamdır abi, evet. Burada apatit sanırım. Bakayım. Evet, apatit. Bu apatit de yani başka kullanım var mı ama ben Forestry'de kullanıyordum. Gübre sanırım. Çok önce 1.2.5 versiyonda falan tabii o. Hala bu işlevde kullanıyor mu bilmiyorum. Bu maden hiçbir şey çıkmadı. Gayet güzel. Evet. Kakao, Stone Sword. Evet. O marble var. Demir var. Evet, güzel. Evet. Bu arada şey düşünüyoruz. Hayranlarla böyle birlikte, subscriberlarla birlikte video çekmeyi. Birkaç kişi yazmış videolarda ama hani biraz dağınık. Eğer bizimle beraber video çekmek isteyen varsa Batu'yla, benle veya Kutay'la. Premium olmanız çok da şart değil ama premiumsanız tabi serverlara girebiliriz Minecraft'ta veya Left 4 Dead olan varsa, Batu'yla birlikte Tomb Raider olan varsa anladınız. Alta sizinle birlikte oynamak istiyorum yazıp Skype linkinizi verirseniz çok makbule geçer. Ve bu arada gayet güzel bir şey buldum. Fazla da kömür toplamayacağım. Çok güzel bir mağara buldum. Tamamdır, 27 yetmez. Hadi bakalım. Bence aynı yere gidiyor. Tamam, evet. O süper. Bu Zycraft'ın çok gerekmez sanırım. Ama alalım. Şu Zycraft oralarını toplamayacağım. Açıkçası pek gerekli bir mod değil ve kullanmasını da bilmiyorum. Evet, hemen copper sanırım. Zinc. Yalnız bu da Zycraft değil mi? Neyse, o güzel gözüküyor. Tekrar koyabiliyor muyduk bunu? Evet, güzel. Bu uranyum bu arada göstermiştim. Industrial Craft'ta nükleere geçmek için uranyum gerekiyor. Bunu demir kazmayla kazabiliyoruz. Onu ileride kazarız. Vay, iki tane aynı. Çıkabiliyor muydu böyle? Hayret. Evet, tamam, hemen birazcık iron toplayalım. Alüminyum sanırım, evet. Bu ne? Neydi bu? Neyse. Evet. Orada safir gördüm. Bu ne? Sen of Zycraft. Zycraft. Hayır, bunlarla çünkü eğer bunları toplarsam aşırı derecede yer harcıyorlar. Bu arada video karanlık mı acaba? İnşallah değildir. Evet, hemen bu ne ya? Tamamdır, hemen şunları şu tarafa at. Evet, tamam. Şimdi abi ben hemen şuraya atladım. Evet, tamam, hadi yürü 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 yürü. Hop, oha, redstone. Oho. Tamam, evet, şimdi hemen bir benim bir crafting table, ardından bir furnace, ardından da bir şey yapmam lazım. Iron pickaxe. İki tane. Evet, tamam. Şimdi dur abi, bir dakika. Buna ben 8 tane koyayım. Onu da atayım. Evet, tamam. Şimdi etraftakileri toplayabiliriz. Ne olduğunu bilmiyorum. Copper. Ha, evet, iki tür copper vardı ama hepsi aynı şekilde kullanılabiliyor diye biliyorum. İki tür copper var ama ikisi de kullanılabiliyor. Ve evet, burada oha, bayağı iyi kamufle etmişler ya, bu ne böyle? Görmedim diğerinden geleni yapmışlar sanki. Evet, alüminyum. Ne olduğunu bilmediğim ve iron'la kazılan bir şey. Bu ne ya? Bu ne? Öptüm. Şunları hemen açalım. Fire. Fire, evet. Lava. Yani diğerleri kapalı olsa da olur. Yani.
O neydi öyle ya? Tövbe estağfurullah. Artık böyle mi dalalım görüntüsü? Ha böyle. Az önce ne oldu? Bir görüntü bug'ı oldu herhalde orada. Neyse tamam. Cobble. Cobble. Evet tamam, çok güzel. Bu ne? Evet. Thaumcraft'ta shardlar. Thaumcraft'ın da belki tanıtımını yapabilirim. Ama tabii yeni versiyonda bir şeyler değişti diye biliyorum. Daha sonra değişti yani. Bilmiyorum. Değişti. Evet. Şimdi abi hemen şunu yapalım. Sen benle gel. Evet tamam. Şöyle şöyle şöyle. Evet, tamam böyle böyle böyle. Tamamdır. Hemen gel. Sen piş. Evet, tamam, sen de gel. Redstone neredeyse tüm teknik modların ana malzemesi. Olmazsa olmazı. Demirle birlikte ama işte hani tabii ki de Redstone'un böyle bir önceliği var derken sülfür topladım. Sülfür. Olur, nefes alsın yeter yani. Hani çok fazla maden var ya. Aa, bu arada evet, burada yani gerçekten çok fazla maden var ve hani aslında backpack modu var mı? Var. Tamam evet. Ama kolay da yapılıyormuş aslında. Big White. Bu böyle ısıt falan. Oo çok uzun iş. Neyse tamam. Yani gerçekten artık hani backpack aslında başlangıçta böyle hani fazla uğraşmamak için backpack'i direkt Creative'den almayı düşündüm ama sanki biraz hile olur gibi geldi. O yüzden yapmayacağım. Evet. Ha. Ben çok sabırsız bir insanım. Eğer gerçekten sıkarsa artık böyle sürekli envanterim dolarsa falan hile yaparım. Her türlü hile yaparım. O ayrı. Tamam. Bu arada sülfür ne işe yarıyormuş ya? İlk defa görüyorum. Acaba Wiki'den bakarım bir şey. Wiki neyse artık. Pulverizer falan. Au. Minecraft çökme. Sakın. Sülfür torçu yapabiliyormuşuz. Asit yapabiliyoruz. Gunpowder. Sülfür torch. Gereksiz bir şey gibi gözüküyor ama. Bakalım. Evet, şu sülfürü artık almayacağım. Evet abi, tamam hemen. Bu arada kaçıncı seviyedeyiz? İyi, elmas çıkar. Oh. Evet, tamam.
Evet, artık biraz demir gerekiyor cidden, her şeyi bulduk demir. Bir de altın bulsam olur. Tabi elmas da kabulümdür. Ama altın da bulsam ve biraz daha redstone. En azından bir Industrial Craft'ta bir adımımızı atarız. Diğer modlara da geçeriz. Thaumcraft'a mesela. Ama Thaumcraft'ın hangi versiyonuydu burada? Hangi türüydü ben hatırlamıyorum ki. Eşya koyup şey yaptığımız mı yoksa bilemedim şu an. Tamam, neyse. Evet. Orada şey var, burada kömür. Ha, sen nesin ya? Nesin acaba? Aa, copper. Bakmıştık. Evet, merhaba, saygılar. Evet, orada başka sen alüminyum gel. Kaç tane var alüminyumda? 9 tane, tamam, güzel. Evet, sen nesin? Sen ferrosun. Ne işe yaradığın konusunda hiçbir fikrim yok. Sen gene copper'sın. Sen gene ferrosun. Ferrous, ferrous. Evet. Diamond değil herhalde o. Diamond mı? O diamond mı ya? Sanmıyorum. Çok fazla Diamond'a benziyor ama. İnşallah Diamond'dır ama pek sanmıyorum. Evet, bu arada şartlardan toplayalım. Of, çok fazla maden var. Çok kafam karıştı, dur. Evet, copper, copper, copper. Tamam. Evet, şuraya abi hemen bir cobblestone. Evet, tamam. Sen gel. Sen. Evet. Tamamdır. Hemen bunu buraya koyalım. Bir ışık yapalım kendimize ve buradan silver mı tin mi? Silver toplayalım. Evet, güzel. Silver olması iyi oldu. Evet, tamam. Hemen sen de git. Aa, kulaklık kulağımı acıtıyor. Ve bence ben de burada uzay kart. Bence ben de burada videoyu bitireyim gibi garip bir cümle kurdum. Evet. Şunun diamond olup olmadığına bakıp videoyu bitireyim. Fazla uzun olmasın. Part part olsun. Evet. Bakayım. Oh. Oh. Uf, tamam. Evet. Sen diamond değilsin. Nesin? Pislik. Silver mı? Allah ya Resulallah. Anam ne güzel bir görüntü. Evet, abi süper bir görüntü. Gerçekten mükemmel bir görüntü.
Tamam, çok iyi, çok hoş, çok güzel. O zaman ben videoyu burada bitireyim. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Serinin devamı için beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin ve bu arada bizimle video çekmek isteyenler, tekrar söylüyorum, bu videonun altına, ama bakın bu videonun altına sizinle oynamak istiyorum deyip Skype adresini bırakırsa çok makbule geçer. Kendinize iyi bakın.